DİTİB, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği. Kurbanınıpaylaş, kardeşinleyakınlaş. Avrupa'nın en büyük Müslüman sivil toplum kuruluşu olan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği DİTİB, Türkiye Diyanet Vakfı İşbirliği ile her yıl vekaletle kurban kesim organizasyonu gerçekleştirmektedir. Organizasyon kapsamında bugüne kadar 3 milyonun üzerinde kurban hissesi dünyanın dört bir tarafındaki mağdur, mazlum ve muhtaçlara ulaştırılmıştır. Zimbabwe'den Haiti'ye, Madagaskar'dan Filipinlere, Arakan'dan Somali'ye kadar 150 ülkenin 450 bölgesinde din görevlilerinin refakat ve gözetiminde vekalet sahiplerinin isimleri zikredilerek kesilen kurbanlar, kesim yapılan bölgedeki ihtiyaç sahiplerinin adreslerine bizzat teslim edilmektedir. Sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe gerçek iyiliğe erişemezsiniz buyruğunda işaret edildiği gibi, insanı güzelleştiren, mutlu eden ve iyiliğe ulaştıran en güzel haslet paylaşmaktır. Öyleyse sen de selamını paylaş, tebessümünü paylaş, ekmeğini paylaş, kurbanını paylaş. Paylaş ki büyüyesin, çoğalasın, zenginleşesin, mutlu olasın. Haydi, yeryüzünün en büyük iyilik hareketine sen de katıl. Kurbanınıpaylaş, kardeşinleyakınlaş.